Selam arkadaşlar. Bir de günün bir diğer önemli haberi, biliyorsunuz bu helikopter gitti uçağa çarptı Amerika'da. Bu önemli bir gündem olmuştu. iki üç gün önce olan bir haber bu. Ee, o helikopterin Trump açıklama yaptı, çıktı ve dedi ki o helikopter işte şey, bunun sorumlusu Amerika'daki yeni işte D E I kuralları, yani Diversity, Equity, Inclusion, yani çeşitlilik ve yani her ırktan, her seçimden, cinsel tercihten vesaire insanın hani her iş kolunda çalışması için Amerika'da bazı kanunlar var. Hani, e, bu olayın da ondan kaynaklandı. Aslında bir nevi, e, orada hatalı olanın, pilotun, her kimse, o helikopterin ya da uçak, e, bu D E I ile işe girdiği, aslında iyi bir pilot olmadığı aslında ima eden bir açıklamaydı. Sonra işte bugün veya dün ortaya çıktı ki bu kadın bir pilotmuş. Hani çünkü insanlar speküle ediyordu, hani transseksüel falan diyorlardı. Transseksüel değil ama kadın bir pilot, pilotmuş. Ve hakikaten demokratlara çok yakınmış. Yani Trump biraz şey demeye getirdi aslında, çok da ve biraz da az deneyim, yani nispeten az bir beş yüz saatlik bir uçurma deneyimi varmış. Hani, e, az değil ama yeter, yeterli değil. bin saatin az, altına normalde Black Hawk uçurtulmazmış falan filan. E, orada işte şey deniyor yani, ama işte Trump hemen o şeyle suçladı bunu, D E I ile suçladı. E, bir yandan bir sürü, e, spekülasyonlar vardı. Yok işte uçakta önemli birileri vardı falan filan. Uçakta da, o düşen uçakta, kurban uça-, uçakta aslında iki tane Rus, e, Amerikalı, sadece Rus değil, Rus Amerikalı önemli kişi vardı. Yani bir, her hepsi önemli tabii ki. Yani bir sürü orada otuz kırk kişi en az tahmin ediyorum vefat etti. Çok kötü tabii ki. Ama yani iki kişi özellikle hani Rus kaynakları da hemen bizden de kayıplar var deyince dikkat çekmişti. Onlar gerçekten olimpiyat şampiyonu eski Rus, e, Sovyet şeyler, e, atletlermiş. Buz pateni kayakçıları sanırım. Çocuklarıyla bile yani aile, aile olarak, e, Amerika'da olmuşlar ondan sonra işte falan senelerdir Amerika'da yaşıyorlarmış. Hep beraber işte D C'den bir yere giderlerken, e, onlar da hani hayatını kaybedenler arasında yani. O da o yüzden biraz dediğim gibi spekülasyon falan, e, yaratmıştı. Hani hemen işin içinde Ruslar da olunca hani kasıtlı mı yapıldı, odur budur falan denmişti ama o değilmiş galiba. Neyse ki. E, ama tabii garip olan şey şu. Sadece bu olay değil. Bundan önce de biliyorsunuz şey patlamıştı. Bu, e, Bir, e, bir tane daha benzer, bu tam Trump göreve gelmeden bir gün önce mi, iki gün önce mi, bu e, Trump Otel'in önünde Las Vegas'ta bir Tesla patlatılmıştı ve aynı gün Louisiana'da da gene e, Louisiana eyaletinde New Orleans'ta bir patlama olmuştu. Ve ikisi de ordu görevlileriydi. Ee, enteresan yani, enteresan şeyler oluyor. Bir sürü ardı ardına uçak e, uçak kazaları oldu son dönemde. Bununla ilgili gerçi İngiltere'nin bir açıklaması vardı. Şey demişti. E, uçak kazaları artabilir çünkü güneşin e, yani astrolojik e, pardon <laughs> astroloji dedim, astronomik bir olaydan ötürü hani güneşin işte yaydığı enerjide mi ne bir artış varmış son dönemde dünyaya gelen. O yüzden hani bu tür e, hava olayları beklenebilir falan diye bundan hatırlıyorum. üç dört ay önce falan İngiltere'de bir İngiltere böyle havacılık şeyi e, departmanı falan böyle bir e, açıklama yapmıştı. Hani herkes şaşırmıştı falan, Allah Allah ne alaka falan demişlerdi. Gerçekten ondan beridir ama bir kısmı gerçekten sabotaj gibi, bir kısmı e, böyle gerçekten hani kaza gibi e, şeyler oluyor. Garip olaylar oluyor. E, üzücü. E, herkesin kafasını karıştırdı. E, dediğim gibi şu ana kadar ama ortaya çıkan garip bir şey yok. Ha, e, tam bunun üstüne şeyi de bahsedeyim. E, bu hatırlıyorsunuz uzaylılar konusunda bir videolar yapıyordum. Orada da en sonunda Trump'lar açıklama yaptı neyse. Trump'ın basın sözcüsü. Yani orada şey dediler. E, oradaki gördüğümüz dronlar e, uzaylı vesaire değil. E, o dronlar devletin e, bilgisi dahilinde yapılan izinli uçuşlardı. Yani çok net, çok şey detaylı bir açıklama yaptılar ama düşman değil dediler sadece. Düşman değil. Hatta uzaylı değil bile demediler. Sadece düşman değil onlar. Ve hani devletin e, bilgisi dahilinde olan şeyler. Trump sanki bütün dosyaları açacak falan filan gibi bir açıklama yapmıştı ama hani öyle değil, sadece düşman diye aslında açıklaması yaptı yani onlar için. Ama hala şey olur. Yani orayı netleştirdi en sonunda. Ben niye netleştirme diye, diye bir video yapmıştım hatırlarsınız en son. Netleştirdi ama çok net değil hala açıkçası. Yani konuştu tamam olay hakkında ama net değil. Onun dışında diğer dosyalar da açılacak. Hani söz verdiği Trump bazı şeyler. Açıkçası şey yapıyor. Yani söz verdiği şeyleri göz boyamak için bile olsa hani hepsini yapıyor. Yok işte DOGE, o hani Department of Government Efficiency, yani o e, devleti daha verimli yapmak için gereken departman vesaire. Hani bayağı U S A I D web sitesi kapandı. Hani Amerika'nın dış yardımlar için kullandığı bir fon vardı. O kapandı yani mesela. Yani böyle bayağı aha, şey yani Trump geldiğinden beri öyle boş durmuyor. Adam hakikaten söylediği şeylerin arkasında ve yapıyor.
Ama keskin şeyler bunlar tabii, gidişler. Bakalım piyasalara falan dünyaya nasıl etkisi olacak. Umarım iyi olur herkes için, tüm dünya için. Yani hayırlısı bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.